Hepiniz, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox Part sekizi yapacağız. Geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ol. Like at. Bekliyorum bak. Tamam, hadi geçelim. Bakın o kadar izliyorsunuz, abone olup like atmıyorsunuz. Oğlum like atınca para mı kazanıyorum? Benim e, yirmi üç like alan videom var. Para yine kazanmadım. Ondan sonra totalde iki bin üç yüz izlenmem var. Pardon. yirmi, yirmi üç bin izlenmem var. Ama siz para kazandığımı mı sanıyorsunuz? Hayır. Bak yirmi üç bin. yirmi üç bin. Yani kazanmıyorum. Para kazanmıyorum. Niye like atmıyorsunuz hala? Para kazansam hiç atmazsınız zaten. Para kazansam niye atarsınız ki? Evet dostum. Sonunda gelebildim bizim mevzimize. İşte burası bizim mevzimiz. Hmm, güzele benziyor. Hadi gel bizim eve gidelim, zaten hemen şurada görüyorsun. O kanka iyiymiş sizin mevzde. Bir kanka gir açık şu anda. Tamam giriyorum. Ee, kanka gel bakalım, bak bizim burada melonlar var. Oo, hoş geldiniz kaktüs. Bu kaktüs kim peki? Kaktüs kralına benziyor. Melon kralım hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi geçin siz. Ben yukarı kata çıkacağım. Siz de burada iyi iyi oturursunuz zaten. Ben size güveniyorum. Ben kaktüs kralı. Buraya yeni geldim. Çok güçlü bir kız. Ama e, daha kaktüs askerlerini çağıramadım. Ama mesaj attım, yakında onlar da gelir. Ben yukarı çıkıyorum melonlar. Ben profesörlerle takılacağım. Tamamdır. Açalım.
Ah, neyse çıkayım hemen. Oğlum burayı da çok dar yaptırmışım. Çıkamadım ya. Neyse çıktım. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Kralım yeni bir proje için de çalışıyoruz. Evet kralım. Kanka ben şuradan hemen alayım. Tamam. Neyse siz yaparsınız, ben şurada az uyuyacağım. Adam silahıyla uyuyor. Kanka bak adamı tam olarak böyle yapacağız, görüyor musun? Kanka yok, kör oldum tövbe. Bak tam böyle. Oğlum bu biraz kötüye benzemiş. Bir dakika, yeni bir türünü yapacağım. Yeni ikinci renk hali vardı neyse ki. Bir de şöyle var. Ha bu daha iyi, evet evet bu olsun. Tamam hadi çalışmalara başlayalım. Zaten bu hemen olur ha. Biliyor musun? Çünkü kısa. Tamam hadi başlayalım o zaman. Kanka ben burayı büyütmenin bir yolunu biliyorum. Neymiş kanka o? Bir yarım saat geçmesi lazım. Oh be, sonunda burayı biraz da olsa büyüttük be. Evet. Arkadaşlar hemen bir şurayı save almam lazım benim. Yoksa olmaz, kötü olur. Evet save aldım. Kanka bak şimdi burasını biraz büyüttük. Yaklaşık kırk beş dakika geçti. Evet şimdi daha büyük projelerimizi yapabiliriz. Ben de şu arkamı açayım. Gel kanka gel. Kanka bak benim projemi yapacağız. Sığar mı? Sığar bence buraya. Evet evet bence de sığar. Arkadaşlar arkada da gördüğünüz gibi bir titan melon.
Ee, arkadaşlar arkada da gördünüz. Kanka bak bunu yap bence hemen şimdi. Buna biraz kıyafet giydirmemiz lazım. Bu ne olacak, bir kıyafet bulmamız lazım. Çelik yelekler benden. Dostum hadi buna giydirelim. Atalım. Tut tut tut. Kanka şunları da. Arkadaşlar elimle götürüyorum zor olmasın diye. Tamam. Hadi kanka tamamdır, artık projemiz hazır. Kanka dur dur şunu yol verelim. Yiyecek gibi bakıyor. Yiyecek gibi bakıyor bu biz. Yemez ya. Çünkü bu bizden. Ee, altı açıldı lan. Yolu açalım. Ah. Ben çıktım. Aa. Ben nasıl ineyim lan buradan? Eşekler. Bu kadar bu kadar minik yer mi yapılır? Neyse aşağıya açtım. Dur şöyle. Şuradan. Hmm. Bu ölmüş. Aga be. Neyse onu canlandırırlar. Ah. Seni gidi şerefsiz. Niye arkadaşım? Aa. Neyse ben gidiyorum. Buraya arkadaşımı alacağım. İğne atın hemen ona bana or bir oradan. İğne iğne tamam. Atıyorum geliyor. Yolda. Hadi atayım. Lan oğlum hani lan iğne? Hı. Tamam kendime bastım, şimdi ona da bastım. Ki iyileşsin. Tamam şimdi.
Tamam. Oo, savaşa gideceğim. Aa, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Boşuna yaşayacaksın diye şey yapma. Kim demiş? Ah. Allah'ım. Allah'ım bunu. Ah. Melonların kralı base'lerinde yokmuş. Şimdi melonların hepsini öldüreceğim. <laughs> Melonların kralı çünkü base'de yok. Arkadaşlar çekilin. Uzi'yi alacağım. Bunun işini bitireceğim Uzi'yle. Bıçak değil lan. Abi Uzi'yi almıyor. Neyse. Ölüm vaktin. Aa, ben onların hepsini öldüreceğim. Kanka. Aa, ben de öldüm. Hayır, olamaz. Bir tek ben kaldım. Devam ediyorum. Ee, neyse. Ben onları takip edeceğim. Ne yapacaklar acaba? Dediği şey, ben onları takip edeceğim. Ne yapacaklar acaba dedi arkadaşlar. Hadi kanka, ben onların hepsini bitireceğiz. Aa, hayır lan. Kolumu kırdım. Kanka çekil. Hı. Hepsini öldüreceğiz lan. Zaten kimseleri yok. O sırada arka. Aa, öyle bir şey yok. Hadi yukarı kata çıkacağım. Buradakilerin hepsi ölmüş. Yukarıda. Aa, ben merdivenleri yok ettim. Nasıl çıkayım? Ben gideceğim. Siz kalın. Ne yaptın lan sen?
Son sözlerini onları bile söylemeden önce. Neyse burayı tadilat ederiz. Yukarıda yaşayanlar var. Kanka kanka kaç kan. Pardon dön kanka. Arkada pumpkinler olabilir. Ha, sonunda dostuz lan. Sonunda birleştik ha. Evet evet ya sonunda birleştik. Oo, hadi hadi. Hadi parti yapacak mıyız? Ah. Ödüm koptu. Lan oğlum. Aa, bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Aa, kendimi öldürdüm. Arkadaki de salak ya. Oo. Hadi hadi. Bize bilgiler verecek misiniz? Hayır daha değil. Size başta güvenmemiz lazım. Bilgi vereceksin lan. Yo vermeyeceğim. Vereceksin ya da buradan çıkarız. Melonlarla arkadaş olarız. Olun lan. <laughs> Hayır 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 hayır. Pumpkinler daha güçlü. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Bıçak alayım. Dur dur şuradan. Yaşayan birini atayım. Ah. Hayır lan. Aa, gel lan buraya. Sen gel lan. Pumpkinler sizden daha güçlü. Hey, alt katta neler oluyor? Herkes alt kata bakmaya. Dur dur ben kameralardan bakayım. Oha çok şeyler olmuş orada. Neyse biz en azından iyiyiz. Apple'lar bizi sattı. Ha, hadi lan alın lan bunu. Ah. Kanka onların bezine doğru gitmemiz lazım. Ah. Hadi ben kurtulabilirim. Hadi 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 çıkacağım yukarı. Yukarı çıkacağım. Hadi yukarı çıkacağım.
Hadi yukarı çıkacağım. Aa, hayır, yardım edin. Sen ne yaptın lan? Niye bizi öldürdün lan? Do- ben sana kardeşim diyordum lan. Sizin ordunuza kardeşlerimiz diyordum lan. Niye sattınız lan bizi? Niye pumpkinlerden oldunuz lan? Hani melonlardan olacaktık? Ha? Ne oldu, öldün mü? Hayır, yanıyorum. Aa.